Yaşaldıkça götürdüm mutluluğumu seneler Herkes de maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Seni güney sigara yanar atalar artar Ve elde kalanlar vedalar ben hala peşindeyim Sap ve temiz duygularım uykularım Bölük haklı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden de aşktan Bir fayda gördüm artık alamam seni alttan tarafta yalanlar Bir sigaraya kalkan acılarım Teşettim gökten ellere parktan Hep o taraftan baktınız bana yalan değil Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil Masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm büyüdür ciğerlerin oldukça içine doğdum bu kapkara düzenin içime doğdu yalanların güzeli Kadeyi doldur bu gece keyfim varken Dost olamadım siz de siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda Buldum yıllık bir ev geçmiş masam dönmüşüm Doğdum sandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım buralara... Gül her şeyi dönemedim geri yaşatırım seni dün gibi Tek başıma geldim buralara dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni Gül her şeyi dönemedim geri yaşatırım seni dün gibi Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç alışır diyorlar ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz Teslim olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık Ne olacak bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben yine herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü alamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık sonunda Ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda Keşke bunu içmeseydin O sokaktan hiç geçmeseydim Ah keşke seni hiç